Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugünkü videomda sizlere Camtasia Studio dokuzda nasıl obje hareket et, et, ettirileceğini göstereceğim. Hadi yapalım. İlk olarak, ilk olarak arkadaşlar Camtasia Studio dokuzu açalım. Arkadaşlar objelerimizi ben buraya zaten önceden seçtim. Ben birini koydum bile. Ee, şimdi hemen ilk olarak biriyle göstereyim ben. Mesela arkadaşlar bunu e, video başına gelip böyle gelmesini istiyorsak bunun için şunu yapmamız lazım. İlk olarak şurada bu yere geleceğiz arkadaşlar. Buradan şuraya, şuraya tıklayacağız. Bir dakika. Arkadaşlar zaten burada birkaç özellik var. Mesela bunu yapınca bu bunları yapabiliyorsunuz. Bunu yapınca bu kendi yaklaştırıp uzaklaşabiliyor. Biz burada bunu seçeceğiz arkadaşlar. Ve böyle getireceğiz. Ben, ben bunu bir uzatayım. Arkadaşlar buraya tıklayıp bunu hareket ettireceğiz. Nereye nasıl olmasını istiyorsak mesela böyle gelsin. Ama büyüyerek gelsin. Şimdi yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, oldu. Daha çok yapmak istiyorsanız aynı şey yapabilirsiniz. Baştan yapalım. Bunların hepsini getirelim. Hepsinin zamanını arttıralım. Ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar hepsi burada. Bunları ilk olarak küçültelim. Bu zaten küçük. Arkadaşlar bir de mesela buradan buraya gelirken böyle dönerek gelmesini istiyorsanız onu da göstereceğim şimdi. İlk olarak bunları arkadaşlar dışarıda hazırlayın. Hazırladım ben. İlk olarak şunu bir yapalım.
Mesela böyle gelsin ama dönsün böyle. Bakın şimdi. Böyle geliyor arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz işte. Geriye gitmesini istiyorsanız buradan bir tane daha getirin arkadaşlar. Bir daha tıklayın. Ve döne döne tekrar gitmesini sağlayın. Şimdi baştan açalım. Gördüğünüz gibi oldu. Diğerlerini de yapmak istiyorsanız mesela şunu yapalım. Bunun zamanında ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar uzun olursa o kadar e, şey olur. E, nasıl desem size, yavaş gelir. Şöyle çok yavaş gelir. Eğer burayı böyle çok kısarsanız böyle hemen bir anda gelir. Göstereyim onu hemen. Zaten oldu galiba kendi. Bakın arkadaşlar, olmadı, yok. Buradan hemen ben bir tane daha getireyim. Mesela şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, yavaş geliyor. Eğer bunu kısarsanız çok hızlı gelecektir. Eskisine göre daha hızlı oldu. Arkadaşlar eğer bu gelirken aynı zamanda da büyüsün derseniz onu şöyle yapabilirsiniz. O gelirken büyüyecektir şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle büyüyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olsanız çok e, güzel olur. Görüşmek dileğiyle. Eğer böyle daha çok video istiyorsanız yorumlara yazın.